Evet, merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Umarım herkesin sağlığı, sıhhati, keyfi, huzuru ve daha fazlası yerindedir. Yerinde olmayanların da inşallah bir an önce yerine gelir temennisindeyiz. BTC'ye bir bakalım, altcoin'lere bakalım. Son durum neyi gösteriyor, neler olabilir, bunları tahmin etmeye çalışalım. Yön yukarı mı aşağı mı? Yukarı olması için belli başlı şartlarımız var. Bunun gerçekleşmesi lazım. Aşağı olması için de belli başlı şartlarımız var. Bunun gerçekleşmesi lazım. Bunlara bakacağız. Şimdi BTC'de benim aslında gecelik kapanış tahminim 47.000 üzerinde olmasıydı. Böyle saatlik grafiğe baktığımda BTC tam böyle hani gecenin kapanışa doğru böyle 46.400 falan zorladı. Önce alta doğru güzel bir silkeledi 45. Sonra hani tam böyle gecelik haftalık kapanışı da nerede yapmışız? Yani böyle 46.000 yani üzerinde yapmış yapmamış. Borsadan borsaya değişmiş bu. Yani burada şu şekilde bir simetrik üçgenimiz var. Bunun yukarı yönlü kırılımda hedef neresi gözüküyordu? Hedef 51 yukarı yönlü kırılım. Yukarı yönlü kırılım noktası 46.700 46.800 üzerinde mum kapatması. Aşağı yönlü kırılımda yani hemen hemen 40.000 hedef olarak gösteriyor burası. Bunu da takip etmek gerekir. Ve destek dirençlerimize baktığımız için arkadaşlar şunu çok net söyleyeceğim. Grafiği açayım. Çok net bir bilgi var. Yani bunu yayabilirsiniz. Herkese söyleyebilirsiniz. Şöyle bir net bilgi var. Şöyle bir net bilgi var. BTC'de 4 saatlikte şöyle baktığımızda Bollinger gitgide daralıyor. Artık hani sıktı. Kaç gündür burada git gel git gel yatırımcıyı çok iyi bezdiriyor. Belki iğne attığı yeri unutmaz deyip tekrar burayı deneyebilir. Şöyle BTC'ye baktığımızda. Yani biliyorum sizler de bezdiniz, yoruldunuz değil mi? İyice BTC artık ne yaptığını, ne yapacağını yani şey sıkıyor ya, hani sıktı yani. Düşeceksen de düş diyorsunuz değil mi? Yükseleceksen de yüksel artık diyorsun. Ama arkadaşlar bu piyasa maalesef böyle bir piyasa. Yani BTC aslında çok bir şey yapmıyor. Şu alan arasında yatay gidiyor. Bu alan arasında yatay gitmesinden dolayı altcoin'lerin kimi ayrışıyor, kimi ayrışmıyor. Şimdi şu olay şu aslında geliyor gidiyor bak şu. Anlıyor musun? Olay bu. Ne zaman gelir? 44.000 altındaki bir kapatmada düşüş daha derinleşir. Yükseliş istiyorsak artık 47.400 üzerinden mum kapatmalıyız. 47.400 üzerinden mum kapatmalıyız. Ortalama siz buna 47.000 de diyebilirsiniz. Çünkü orada aynı zamanda yatay bir direnç alanımız var. Artık yükseliş için 47.400 seviyesini geçmemiz lazım. 47.400. 47.400'ü geçemediğimiz sürece burada yatay, yatay, yatay band.
44.000'in altına kırarsak da düşüş gelebilir arkadaşlar. Bu seviyeleri takip edebilirsiniz. Bu iki seviye şu an herkesin gözünün üzerinde olduğu, artık ne olacaksa olsun bıktırdı dediği seviyedeyiz arkadaşlar. Burada yani ak mı kara mı belli olacak seviyedeyiz aslında. Şöyle baktığımızda daha önce buranın yatay destek ve yatay direnç olarak da çalıştığı görüyor. Yani 47.000 düz hesap. RSI'de 50 denedi. Çok bir şey çıkmadı oradan. Denedi ama kıramadı. MACD ne diyor bize? MACD'ye bir bakalım. MACD 4 saat günlükte bak işte. Hani günlükte hep uyumsuzluklar çalışmıyor diye. Şimdi nasıl çalışıyor görüyorsun değil mi? Yani MACD nasıl sat verdi böyle aşağı doğru, yani çok keskin bir şekilde. Ya deve dişi gibi hacimli mumlar. Şu an MACD'de çok böyle baktığımda günlükte belki bir negatif pozitif uyumsuzluk şöyle MACD mumlarında da çıkar mesela. Bakıyorum şöyle bir. Aynen. MACD mumlarında da bir yok. Tamam, yokmuş. Dedim acaba şöyle bir pozitif uyumsuzluk yok. Tamam. MACD'de. Yani şu an indikatörler kafası karışık değil. Yataya bağlamış durumda. Günlükte bak, günlükte şu seviyeyi genel bakıyorum üstünde kapatmışız. Bu güzel. Yani MA50 ve MA200'ün üzerinde kapatmışız yani milimetrik aşağı doğru bırakmış. 44.000'in altına kapatırsak 40.000'e kadar 42.500, 40.000 yani oralar gündeme gelir arkadaşlar, bilginiz olsun. 47.000 üzerini geçmemiz lazım yükseliş için. Yani şuna baksana. Kapanışı yani bilerek tam o seviyeyi zorluyor. Yani benim tahminim 47.000'i kırardı, kırmadı. Dün videoda söylemiştim. Ya işte dominansta, evet, dominansın ben yükselmesi gerektiğini düşünüyorum. Bak ikili W, dip vesaire bunları dün konuştuk. Ama BTC ile yükselirse bizim çok işimize gelecek. Yani şurada hala şöyle bir ikili W oluşma ihtimali bence masada. Masada. Tamam mı? Belki buradan çok farklı bir hareket yapıp öyle bir W oluşturabilir. Bunu da yine konuşacağız. Şu an için çok hani kesin net bir bilgi değil bu. Kesin ve net bir bilgi olduğunda paylaşırız. Bitcoin dominans dediğim gibi yükselmesi gerekiyordu. Yükseliyor. Düşüş trendi devam ediyor hala. Sanki bunlar tepki gibi duruyor. Şu 40 seviyesi dominans için önemli seviye. 40 seviyesi resmen hani artık piyasa ak ile karanın belli olacağı bir döneme girdi arkadaşlar. Yani hani rally mi? Rally mi? Bak şöyle bir bunun da düşen trendi var, çok keskindi. Bu da takip edilebilir. Bunun kırılım noktası da hemen hemen 41 68 41 70, o zaman işte W hedefe geliyor demektir. USDT dominans zaten yükselişte. USDT dominans, USDT Tether dominansı.
Buranın da destek noktası şöyle bakın günlük resimde sanki. Evet, günlük resimde yani evet destek noktası şöyle baktığımız 22.7'ler. Yani arkadaşlar çok uzatmanın anlamı yok. Zaten piyasa çok yatay gidiyor. BTC'de hani artık şurayı takip edin yani. Çok bir şey değil yani. Şurada yatırımcıyı bezdirme var. Önce destek ve direnç olarak çalışan alan, yine daha önce destek ve direnç olarak çalışan alan. Şu iki alan arasında sıkışıp yatırımcıyı bezdiriyor. Bezdirebildiği kadar kaldıraççıları temizliyor. Bir şeyler yapıyor işte. Yukarı yönlü ve aşağı yönlü kırılım noktalarını söyledim. Buraların kırılımıyla aşağı veya yukarı yönlü hedef verilebilir. Yükselişin gelebilmesi için net bilgi 47.000 üzerinde kapanış. Videoyu beğenmeyi, videoyu yorum atıp bana destek çıkmayı unutmayın. Sağlıkla kalın, sıhhatle kalın, afiyetle kalın. Videonun açıklama kısmında Twitter ve Telegram kanalımızın linki var. Muhakkak beklerim. Hoşça kalın arkadaşlar.